Ay. Anam, bismillahirrahmanirrahim. Neler oluyor? Kabusmuş. Hazır uyanmışken mutfağa gidip su içeyim. Saat kaç acaba? Saate bakayım. Saat daha 7:30. Neyse. Ay su içeyim şurada. Üf ya. Babaannem bir rahat vermedi yani. Bence de. Onun ağırlamasından bütün gece uyuyamadım. Ben kendi kendime konuşuyordum. Sana demiyordum. Hazır uyanmışken birazcık böyle bakım yapayım. Yani makyajımı yapayım, sabah makyajı. Saat 7 olmuş. Ay. Menekşe yokken hazır. Ayıcıkları değiştireyim. Ay bu daha yumuşacıkmış. Keşke bu ayıcık benim olsaymış. En çirkini bana verdi. Üf. Çok tatlısın. Aa, kız sen uyandın mı? Evet babaanne, uyandım. Gördüğün gibi. Ve bu arada bizi bütün gece uyutmadığın için çok teşekkür ederim. Ben ne yapmışım ki? Neyse ben birazcık şöyle uyuyayım geriden. Hayır, olamaz. Çok güzel oldum. Şu farı da kullanayım. Aa, olamaz. Palet döküldü. Bakayım kırılmış mı? Doğru ya, unutmuşum. En kalitelilerinden aldığımız için asla kırılmaz. Fazla ses etmeyeyim de ablamlar uyanmasın. Ben de patilerimi ve yüzümü yıkayayım bari. Oh ne güzel, sabahın köründe güneşleniyoruz. Evet. <laughs> Neyse tamam ya. Çok fazla güldük. Aynen.
Öğleden sonra. Bugünkü makyajımız çok güzel olacak. Evet. Ben şu çiçeği takmayacağım bugünlük. Ama bence bugünlük makyaj yeterli. Şöyle dur geçeyim. Biraz televizyon izleyelim mi? Olur. Ay üf, tam da alarm çalıyor ya. Kanka ne oldu? Ya en olmayacak şey oldu. Alarmım çaldı. Ama makyaj saati. Oley kanki beni de bekle. Kuyruğumu da taktım. Kanki iyi misin? Evet iyiyim canım benim, iyiyim. Ben de kolyemi Bir saniye. Menekşeciğim bunu yapmış olamazsın değil mi? Aa, ne oldu ki ya? İnşallah yapmamıştır. Menekşe benim Menekşeciğim hemen o kolyeyi çıkartıyorsun. Ha? Nedenmiş o ablacığım? Çünkü o benim kolyem ve benden izin almadan giymişsin. Çıkartmıyorum işte, vermeyeceğim. O zaman kendim alırım. Kız yardım etsene. Abla dur. Abla. Bırak. Abla dur ya. Ya bırak. Ya bıraksana. Ya yardım et. Ne oluyor? Kızlar. Ya bir şey yapsana. Kayısı. Sus şimdi annem duyacak. Duydum bile. <laughs> Anneciğim canım benim. Menekşe'ye makyaj bugün nasıl makyaj yapmak istersin diye soracaktım da değil mi Menekşe'cim? Hayır. Ondan izinsiz kolyesini aldım diye beni dövdü. Canım acıdı sanırım, kolumu kırdılar. Olamaz. Tamam sakin olun. <laughs> Ay şu televizyon programına bayılıyorum ya. Böyle kalsın çocuklar böyle. Üf ya benim uzaylı programım vardı. Sonra izlersin, sonra izlersin. Ay çok güzelmiş ya bu benim. Sonunda aldım yani kolyemi. Hem Menekşe'ye hiç yakışmıyor. Bence de hiç yakışmıyor. Ay bugün göz lensi takacak halim yok. Mor ruj mu sürsem yoksa pembe mi? Bence mor. Tamam o zaman. Ben de şu fardan süreyim yanaklarıma.
<laughs> Ay çok komik ya. Bu filme bayıldım ben. Ben de. <laughs> Gerçekten aşırı komik. <laughs> Kapı çaldı. Ben açarım. Kim gelmiş? Merhabalar, merhabalar. Şöyle içeri alın beni. Teşekkür ederim canım. Merhaba. Kim geldi? Yoksa bu papatyanın bana anlattığı süslü kadın mı? Uy merhabalar, seni de görmeyeli uzun zaman oldu. Merhaba, hoş geldiniz. Bana evi tanıtmayacak mısın? Sonuçta daha yeni taşınmışsınız buraya. Bu senin bana anlattığın kadın mı? Maalesef. Aynen. Üf, ne yapacağım ki şimdi? Evi bence dolaşmak pek iyi bir fikir değil. O yüzden istiyorsanız ben karpuz yiyordum, siz de yiyin. Hadi gelin. Olur. İnşallah bizi rahatsız etmez. Kim gelmiş? Kızım? Aa, anne, senin ne işin var burada? Sütlaç, senin burada ne işin var? Anne bir şey diyeceğim. Ev neden bu kadar çirkin? Aa kızım çok ayıp. Öyle deme bir daha. Neyse hadi televizyon izleyelim. Bekle canım. Neden bu kadar garip davranıyorsun? Çünkü onu hiç sevmem ben. Doğru ya. Hadi hepimiz birlikte televizyon izleyelim. Çekilir misin? Buraya ben uzanacağım. Oh mis gibi. Oh burada güzel güneşlenilirmiş ya. Yahu neden bu kadın her zaman geliyor bize? Neden, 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 neden? Özellikle de her seferinde yeni taşındığımızda. Vallahi bir daha taşınmak istemiyorum ha. Ben de ya. Bu kadın beni sinir ediyor. Vallahi uzaylı gelse bu kadar sinirlenmem. Gene başladık uzaylılara ya. Üf. Akşam olunca. Üf ya, güneşlenmenin bir keyfi kalmadı. Ben eve gidiyorum.
Ya da burada yatılıya kalacağım, evet. Yatağımı gösterin bana. Hayır. Yatağınızı göstereyim. Gelin takip edin beni. Üf, geldik, çatlama. Tamam, çatlamadık zaten. Lütfen doğru düzgün konuşun benimle. Doğru düzgün konuşuyorum zaten. Olamaz. O mu geldi? Onu görmezden gelmek istiyorum. Ay şu süslü misafir değil mi? Evet. Benim de halam oluyor kendisi. Senin durumuna üzülüyorum kanki. Ve yatağınız burası. Ay bu ne be? Aşırı çocuksu. Ben üst katta yatacağım. Ay burası çok keyifliymiş. Tacımı çıkartayım. Hadi ben uyuyorum. Neyse zaten saat kaç oldu gerçekten? 11 olmuş. Çocuklar yatın bakalım, yarın okulunuz var. Okul mu? Yani canlı ders. Ha tamam. Ben bu sefer sanırım burada yatmak istiyorum. Ben de şurada yatayım bari. Oo, keyifli. Yataklardan birisinde de ben yatarım. Sabah olunca. Neden yastığım yok benim? Neden her şey yerde? Of, of. Bu ses nereden geldi? Oo, günaydın. Hadi bakalım kahvaltı edelim. Ay. Tacımı giymeliyim. Bir şey diyebilir miyim acaba? Deyin buyurun. Siz neden buraya geçtiniz? Üst katta uyumuyor muydunuz siz? Evet ama orada rahat uyuyamadım. Daha sonra buraya geçtim. Daha sonra işte bu yastık aşırı yumuşak olduğu için üstüne sert bir yastık gerekiyordu. Ben de o yüzden buradaki yastığı aldım, buraya aldım. Ve çok keyifliydi. Anladınız mı? Anladım ama bir dahakine lütfen bir daha bunu tekrarlamayın. Tamam ya, üf. Siz de eğlenceden anlamıyorsunuz ki. Pamuk Şeker burada olsaydı bana böyle baskın yapmakta yardım ederdi. Üf. Hadi hepiniz kahvaltıya çabuk. Annem misin? Benim canım kahvaltı etmek istemiyor. Saat kaç? 7:30. Çocukların canlı dersi başlayacak 8'de. Uyandırayım da defterlerini falan hazırlasınlar. Öğleden sonra.
Tamam öğretmenim. Ödevler yarın geliyor. Tamam çocuklar, görüşmek üzere. Bay bay canım. Üf, niye ödevlerin olduğunu söylüyorsun? Ben daha ödevleri yapmamıştım. Menekşeciğim, farkındaysan ben varım ve duyuyorum ne dediğini. Ha bu ödevleri bugün yapacaksın. Hem de hepsini. Kayısıcığım, senin ödevlerin ne zaman bitecek? Sen dün başlamıştın galiba. Evet, dün ödevlerin yarısını yaptım, bugün biter. Tamam. Ay ben kalkıyorum. Şu sandalyeyi de ablamlara geri vereyim. Ah çok güzel. Şunu atayım. Başka ne kullansam? Şöyle şu öceleri de süreyim. Evet, tırnaklarımın hepsi bitti. Şimdi kızları uyandırayım. <clears throat> Kalktınız işte. Hüf. Ya teyze, bizim ödümüzü koparmak mı zorundasın? Evet yani yapılacak şey değil. Vay canına. Allah Allah. Galiba arabadan geçenlerin müzik sesi falan gelmiştir. Çıldıracağım resmen. Seni şimdi anneme şikayet edeceğim. Anne. Git. Son.